Bugün bayram. Çocuklar gelip elimi öper diye kocaman kaseyle şeker aldım. Bakın burada. Hepsini elimi öpmeye gelen, benimle bayramlaşan çocuklara vereceğim. <laughs> Aa, zil çaldı. Gidip bakayım kim geldi acaba? Kim o? Benim amca. Bayramın mübarek olsun. Ver elini öpeyim. Başıma da koyayım. Nasılsın, iyi misin? Bayramın mübarek olsun. İyiyim evladım, iyiyim. Senin de bayramın mübarek olsun. Dur sana şeker getireyim. Bekle. Şurada arkamda. Dur amca, zahmet etme. Ben alırım onu. Sen burada kenarda bekle. Çekil bakayım. Çekil çekil. Bekle şurada sen amca. Hmm, kocaman da bir kase, dev kase. Sen çok cömert bir amcasın galiba. Ben bunu alıp gidiyorum amca. Hadi görüşürüz. Dur evladım dur. Hepsini alamazsın onların. Onların hepsi senin için değil. Gelecek çocuklar için. Sanki ben bilmiyor muyum amca? Hepsini alacağım işte. En uyanık benim. İlk önce geldim ve bütün kaseyi kapacağım gideceğim. Öbür çocuklar da elini öper gider işte. <laughs> Hepsini alayım da gideyim. Gelin şekerlerim. Gelin benimle. Ay Allah, yaramaz çocuk bütün şekerlerimi de aldı. Şimdi ben bayramlaşmaya gelen çocuklara ne diyeceğim? Hangi şekerleri vereceğim onlara? Eyvah! Kimden yardım alsam acaba? Hmm, en iyisi pijamaskelileri çağırayım. Pijamaskeliler, yavrum evladım. Onlar yardım ederler bana. Biz geldik amca. Bayramın mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin? Ver elini öpelim amca. Ver. Muah, muah. El öpenleriniz çok olsun evladım. Berhudar olun. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Hadi oturun koltuklara, oturun. Size bir şey anlatacağım. Evet amcacığım, anlat. Ne oldu? Çocuklar, siz gelmeden önce buraya bir çocuk geldi. Kabarık saçlı bir çocuktu. Elimi öptü. Ona şeker vermek istedim. Ama bütün şekerleri aldı gitti. Kimseye şeker bırakmadı. Bakın size de şeker veremiyorum şimdi.
Bakayım.
Hmm, bu Romeo'nun işi galiba, değil mi baykuş kız?
Evet.
Hadi gidip Romeo'yu bulalım ve bütün bayram şekerlerini kurtaralım. Bu güzel amca diğer çocuklara da şeker verebilsin. Teşekkürler çocuklar. Çok makbule geçecek. Kolay gelsin.
Hadi arkadaşlar, geceye karışıp kahraman olmaya. Ay kızı, ay kızı, gel buraya çabuk.
Evet.
Bak, bir sürü bayram şekeri aldım.
Gerçekten de çokmuş. Ben de bunu.
Az önce gittiğim bütün çocuklar bayramlaşmadan önce herkesle bayramlaşıp bütün şekerleri topladım ve depoladım. Bu sadece bazıları, daha çok var.
Evet.
Bence de iyi fikir. Hadi hemen yemeye başlayalım. Bu dev dağı harika şeyler değil mi?
Evet.
Biz geldik.
Biz geldik.
Evet, biz geldik Romeo. Gene bir şeyler yapmışsın, yaramazlıklar peşindeymişsin, doğru mu?
Hayat peşindesin
Bayramlaştım ve şeker topladım. Ne var bunda? Bayramlaştığın zaman bir tane şeker alırsın. Hadi çok çok ısrar edersen ikinciyi verirler. Ama sen bütün şekerleri toplayıp almışsın. Evet aldım, ne olmuş? Kimse de itiraz etmedi zaten. Amcalar çok iyi kalpliydi. O iş öyle olmaz Romeo. Kusura bakma, bunları sahiplerine geri götürmelisin. Nedenmiş? Ben topladım bunları.
Ben götürüyorum.
Geri götürmezsem ne yaparsınız? Romeo, büyültücü ve küçültücü tabancam bizde. Seni küçücük yapabiliriz, bunu unut. Hmm, doğru. Ben de tabancamı arıyordum. Demek onu siz ele geçirdiniz. Nereden buldunuz? Küçük kardeşin çöp sanıp çöpe atmış. Oradan ele geçirdik Romeo. Aa, ah yaramaz ah. Kaç kere dedim ona benim eşyalarımı karıştırma diye. Evet Romeo. Şimdi ne diyorsun? Bırakacak mısın şekerleri? Tamam tamam, bırakıyorum. Hadi alın. Hepsini dağıtın sahiplerine. Ben gidiyorum. Daha fazla kalamam burada. Yürü ay kızı, sen de benimle birlikte geliyorsun.
Aşağıdaki koyar orada arkadaş.
Haklısın baykuş kız, bu sefer çok kolay oldu. Tabanca sahiden sende miydi kertenkele? Yo, hayır, bende değildi. Sadece ortaya yem attım. Oltaya geldi Romeo'da. <laughs>
Çok iyiymiş.
Bence de baykuş kız. Çok iyi bir fikirmiş. Tebrikler kertenkele. Hadi gidip bu şekerleri amcaya verelim. Hoş geldiniz çocuklar. Şekerleri de getirmişsiniz. Artık bayramlaşmaya gelen çocuklara şeker verebilirim. Sağ olun. Bir şey değil amcacığım. Biz de bir tane alabilir miyiz peki? Alabilirsiniz tabii ki. İstediğiniz kadar alın. Yok amca, istediğimiz kadar almayız. Birer tane yeter bize.
Evet, bir tane.
Sağ ol amcacığım. Hadi iyi bayramlar. Hoşça kal.